Eğer bunu koşer bir şekilde yapıyorsanız sorun yok. Dünyayı olması gerektiği gibi yaşıyorsunuz. Ancak eğer koşer olmayan bir şekilde zevk alıyorsanız bu almanız gereken koşer neşeden götürebilir. Yani diyelim ki eşinizle yakınlaşıyorsunuz. Bu koşer yani helal bir neşedir. Kutsal olan mübarek o şöyle der. İstediğini yapabilirsin. Eşin helaldir, Tevrat'tır, mitzvahtır. Helal zamanlarda istediğin kadar yapabilirsin. Ama eğer tohumu boşa harcarsan kutsal olan mübarek o şöyle der. Tohumu boşa harcıyorsun, o tohumdan zevk alıyorsun. Sorun değil, bunu başka yerden alacağım. Nasıl mı? Sana para kaybettireceğim. Zivugunu senden alacağım, mazalı senden alacağım, keyfini çıkarman gereken diğer tüm şeyleri senden alacağım. Neden? Çünkü bu hafta bir kere kasıtlı olarak tohum israf ettin. Kazaen değil bilerek. Sen keyif aldın ve Haşem mutluluğu başka bir yerden aldı.